Çılgın oyuncu mu? Çoklu oyuncu.
Çılgın mı? Biraz önce çılgın oyuncu Mert Öztürk'ün kanalına baktık.
Tamam boş ver, boş ver, boş ver.
Arkadaşlar şimdi gülmeme challenge yapıyoruz. Cezayı da biz videodan sonra belirleyeceğiz arkadaşlar.
Cezayı yarın izleyebileceksiniz arkadaşlar.
Haydi başlayalım.
Biz çalışanlar olarak bedava ekmek, bedava yatak, bedava su ve bedava elektrik istiyoruz. Eğer isteklerimiz yerine getirilmezse grev yapacağımızı bildiririz. Sevgilerle Genel Ev İşçileri Sendikası Başkanı Rıza Kocabaşak. Mektup burada bitiyor. Ne yapacak Hitler? Durum ciddi görünüyor vallahi. Genel ev işçileri diyor. Eğer bunlar grev yaparsa halk bizi ne yapar biliyorsunuz mu? Duvardan duvara vururlar.
Dil çıkarma lan artık.
Seks yaparlar bizimle. Türkleri Almanya'yı almakla büyük hata ettik. Adamlar çok sevişiyor. Bizim kızları yoruyor. Kızlar bize patlıyor. Grev yapacaklarmış. Genel Ev Sendikası Başkanı Rıza Kocabaşak'mış. Başağımı yesin o beni. Bir daha elektrik istiyorum diyor. Ne yapayım? Götüme trafomu takayım bu yaştan sonra. Yemin ediyorum bıktım lan. Herkes ayrı bir gerizekalı.
Şurada var.
Ülkede seks yapmayı yasaklıyorum. Hadi bakalım şimdi ne bok yiyecekler. Ben hariç ama. Çünkü ben koskoca Führer'im ulan. Frodo'yu bırak. Elimdekini görüyor musun? Zemzem suyu bu. Kıhlama lan kafir dedim, acıdan getirdi. Saygı duy biraz oç. Allahu Ekber. Yavaş ol ayu, Allahu Ekber. O ne lan? Oh ana. Allah belanı belim. Anam dedemin suyu gitti. Bırak lan oç. Ne oldu lan? Dün gece bir rüya gördüm. Ne gördün? Sen beni aldatıyordun. Kimle? Hatırlamıyorum. Bir dakika, kırbaç var mıydı onu söyle. Yok. Lan tutuşunu yedi. Kırbaç yoksa o ben değilimdir ya. Tanımadın mı beni? Ananı. Uyan hadi geldik. Niye ormana geldik biz? Ormanı çok severim. Ben içimdeki hayvanı hatırlatıyor bana. Çok ormantik. Romantik olmasın o? Yok ormantik bildiğin. Neyse onu boş ver. Ben seni başka bir şey için getirdim buraya. Ben bu ormanı satın aldım. Niye öyle bir şey yaptın ki? Altından kesin cinsel içerikli bir şey çıkacak. Bir tane daha evi yaptırayım diyorum. İçine de seni koyarım. Sabah akşam davasına doğru kırbaçlarım. Ne oldu Bibiton, beğenmedin mi? Ne oldu ya, söylesene. Ben artık kırbaç istemiyorum. Sabahtan akşama kadar ata vurur gibi vuruyorsun ya. Nereye kadar gidecek böyle? Gittiği yere kadar ya, beğenemedin mi? Ben buyum kızım. Kaç kere söyleyeceğim. Kırbaç benim yaşam felsefem. Bir kere öpeyim mi? Tamam hadi barışalım ya, yeter. Heh, ben senin ne istediğini biliyorum. Şiir istiyorsun değil mi kız senin zilli? Sen var ya sen ulan. Hayat bir kırbaçsa durma. Vur bana. Ama sakın hızlı vurma. Yoksa sıçarım ağzına. Şimdi arkadaşlar 2-3 an laf olmaz. Sonuçta biz de Rusya olarak boş değiliz yani. Misal kızlarımız Ne bileyim yani at gibiler. Nükleer silah desem bizde. En büyük silahımız kızlarımız yani. Gene kızlara geldim ama konu kızlardan çıkmıyor fark ettiyseniz. Efendim Türklerin çok güzel bir müziği var, onu takayım mı? Tak. Tak dinleyelim. Komik ama biraz. Olsun güleriz.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor.
İnadına yapıyor. Ben biliyorum amına koyacağım. Ha selamünaleyküm. Oğlumla aranız nasıl kızım de bakalım hele. Gayet güzel efendim, teşekkürler. Vallahi oğlum diye demiyorum, çok yakışıklı çocuk yaptım yani değil mi? <laughs> Çok özendik bunu yaparken. Kalkak mı? Neden? Kırbaç saatim geldi. Abi bu vücudu nasıl yaptın ya? Bir anlatıver ya. Hemen anlatayım. Öncelikle yatmadan önce 3 tane yumurta beyazı yiyeceğim. Sonra yaprak yiyeceğim. Bol bol yaprak yiyeceğim. Ondan sonra sahillenip karı kız keseceğim. Ne bakıyorsun? Bana mı bakıyorsun? Döven mi seni? Selamun aleyküm. Hı? Buralarda Frodo diye bir çüksüz varmış, biliyor musun onu? Hı? <laughs> Ulan Gandalf çok özlemişim lan seni. Yavaşlar ana. Görmeyeli sanki bir 5 santim uzamışsın. Neler oldu bakalım ben yokken anlat. Bir şey oldu yok işte, köyün merkezine AVM yaptılar. Aman bir yeşillik görmesinler, hemen AVM'yi dikiyorlar. O pezevenk amcan ne yapıyor lan? He o 5. evlendi ya, karısının da son gol. Ben seni çok seviyorum biliyor musun? Evet biliyorum da bu nereden çıktı? Sen? Ben de seni seviyorum. Kırbacın üzerine yemin et. Hay senin kırbacına. Kırbacıma hakaret ettin. Neden? Üzüldün mü? Puh sana. Frodo ne oldu sana Frodo? Uyan Frodo, ne oldu Frodo? Çarpıldın değil mi sonunda Allah'ın belası? <laughs> Ben sana dedim ama oynama yüzükle dedim. Dinlemedin beni. Allah'ın abazası seni. Aha Harry Potter değil mi lan o? Adını çok duydum lan, sıçılmış kışı. Selamun aleyküm, ben Malfoy. Hı? Ne gülüyorsun lan sokuk? Şu tipe bak, peygambere bıçak çekmiş. Tuvalette ekmek yemiş.
Bahsediyorsun sen savaşta aşkı karıştırmışsın, çık o karanlıktan siperinden, sen beni hep düşman.
Kime gülüyor la bu, manyak mı acaba? Lan çocuğum manyak mısın lan, kimsin? Hayda. Hocam ne oldu hocam, iyi misin hocam? Baksana bana. <laughs> Kaçın buradan. Lan oğlum ne bakıyorsun sen, çünkü görmüş gibi yardım etsenize lan. Kaçın buradan, o geliyor. Kim geliyor ya, kim? Kim geliyor acaba?
Beni seninle tanıştıranlar hepsi girsin cennete.
Ananı. Elf gözlerin neler görüyor Legolas? Vallahi çok acayip şeyler görüyorum. İnşallah korktuğum şey değildir. Ana orada bir şey var tepenin arkasında. Ne ola ki?
Ne zaferinden bahsediyorsun.
Sesini sike. Ne yapıyorsun kız?
Bir durdur.
Dışarıdayım, arkadaşlarla alem yapıyorum.
Arkadaşlar yani şunu diyeyim. O kadınla dalga geçmeyin. O kadınla dalga geçmeyin. Biz şu anda izliyoruz. Ama dalga geçmeyin. Yazık.
Kendisi öyle doğmamış. Değil mi? Katılmıyor musun?
Katılıyorum.
Güldü. Hadi başlayalım.
Ne alemi kız, neredesin sen? Nerede olduğunu söyle çabuk, ben de geleceğim oraya. Ha söyleyeyim de gel de kır başla değil mi? Bak nerede olduğunu söylersen 3 hafta kırbaç yok. Söz. Tamam Taksim'deyim ben.
Adam benim babam sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla.
Adam benim babam.
Hey. Ah bu adam benim babam.
Deadpool adamı öldürme bak, büyük günahtır ha. Kim konuşuyor amına koyayım ya? He? Ben konuşurum tabii ki de, Allah'ın belası. Ne istiyorsun lan gene? Adamı öldürme diyorum gerizekalı sana. Sen şimdi bu adamı öldüreceksin. Öbür tarafta cehennemde zebaniler götünde kan alacak ha. Oğlum insan öldürülür mü amına koyayım, kafayı mı yedin lan? Oğlum sen nereden çıktın lan? E benim neyse onu karıştırma şimdi bak. Bırak bu adamı öldürme, gel benimle eksper ol. Eksper iyidir, kaçak sigara satarız lo. Ha kaçak sigara mantıklı aslında, baya para var diyorlar. Valla bok gibi para var. Hele şimdi bir de sigaraya zam geldi mi var ya deme keyfimize. Bu. Ula hayvan. Sabahtan beri kafamı siktin lan bidi bidi. Ne var amına koyayım, öldürdüm al. Nihat Hatipoğlu musun lan sen, sabahtan beri vaaz veriyorsun bana burada sikik. Ha bu arada bu oç ölmeyi hak ediyordu zaten. Benim karıya pandik atmış. Ne yapaydım, besleyemeydim amına koyayım. Sen gördüğüm en büyük oçsun. Ha, tamam sağ ol. Ha bu arada bu arkadaki kim lan sarı sarı? Küçük İbo falan mı? Güç sizinle olsun, selamünaleyküm. Neredesin lan sen? Dışarıdaydım, ne oldu ki? Yine kılıçla oynuyordun değil mi lan? Evet, ne var? Kaç kere dedim lan sen oynama diye. Sana ne? Jedi olacağım ben gidip. Jedi oldu, o kılıcı bir tarafına soksunlar. Güç sana soksun baba, ömrümü yedin ya. Voldi bugün bankaya gittim, gene bizim paralar yatmamış, ne iş? He bu ay öyle bir şey oldu ama önümüzdeki ay iki maaş birden yatıracağım ben, merak etmeyin siz. Geçen gün Harry Potter'la konuşurken duydum, burun estetiği için para biriktiriyormuş. O yüzden mi bizim paraları yatırmadın lan burunsuz piç? Sen kime piç diyorsun lan sokuk? Frodo beni duyuyor mu? Aman Anama sövdü. Allah'ını seversen bir yardım et ya. Ne yapayım lan, kaç kere dedim size. Çalları işemeyin diye. Ne oluyor lan? Çarpılıyor. Ayrılmak istiyorum. Ne diyorsun kız sen? Bıktım senin kırbacından artık. Bak ağzına kırbaç vururum. Al işte yine aynı şey yapıyorsun. Ne yapıyorum? Kırbaç diyorsun. Ne diyeyim? Mehmut mu diyeyim? Bir daha ayrılalım dersin, Totoro şapla yersin. Harry Potter! Sen Allah'ını merhameti. Ağzına sıçtığımının çocuğu seni nasıl yaparsın lan bunu? Nasıl yaparsın, utanmadın mı hiç? Ne yaptım hocam? Öğretmenler masasına sıçmışsın. Vallahi yalan hocam. Müdürüm inanmayın siz bu dört göze. Herkes görmüş sıçtığını, arkadaşlar ispiyonladı bizi. Hem de osura osura sıçmış. Ne biçim öğrenci yetiştiriyorsunuz lan bu okulda? Lan bir siktir git şuradan, biz bir de çocuğa git masanın üstüne sıç diye. Bu sıçın cezası belli, okuldan atılacak. Ayrıca bir ay boyunca okulun temizliğini bu piç yapacak. Bir de böyle bir şey yaptığını görürsem. Bizzat ben ağzına sıçacağım seni, duydun mu lan? Dört göz.
Çok pis bakıyorlar, sikmeseler bari. Neyin tribini atıyorsun oğlum? Az daha okuldan atılıyormuşsun. Ne olmuş? Ayrıca ben sıçmadım ki, sen ne biliyorsun? Lan kodumunun havucu neyin tribini atıyorsun oğlum? Masanın üstüne sıçtığını herkes görmüş gibi. Niye yalan söylüyorsun? Lan göt! Yapsam yaptım derim değil mi? Niye yalan söyleyeyim lan sikin? Ya 2 dakika dur hey, nereye gidiyorsun?
Ne yapayım? Orada doğru söylüyordu.
Bırakıyorum okulu ben, bıktım artık, gelmeyin peşimden yeter.
Sen söylemiyor muydun?
Sokacağım seçilmiş kişisine de Voldemort'una da, ergenim oğlum ben ergen. Meme görmek istiyorum ben meme. Harry kafayı mı yedin acaba sen? Konuşma be. Zaten bir boka yaradı yok insan hayırla bir hocan falan yap.
Arkadaşlar bir dakika. Lütfen dursun arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar aynen video bu kadar sürsün arkadaşlar.
Video bitti.
Hadi açalım mı?
Açalım. Kapanışı ikimiz birlikte yapacağız.
Aynen. Tamam hadi lan. Arkadaşlar yanlış.
Yanlış video açtı bu.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Ben biliyordum çünkü burada bir dakika yazıyor. Tamam, kapanışı ikimiz birlikte yapalım.
Arkadaşlar olsun yani Gökten abi ben ve <laughs>
Saçım, benim saçım. Kapanışı ben yapabilir miyim kapanışı?
Mete'nin saçı. Evet ya.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.